Sayın seyirciler, BMC işçilerinin parasını ödemeyen Mehmet Emin Karamehmet'e bir darbede Savunma Sanayi Müsteşarlığından geldi. Mehmet Emin Karamehmet'e uyarıda bulunan Savunma Sanayi Müsteşarlığı Kara Araçları Daire Başkanı Levent Şenel, bu işi çözemezlerse kirpileri başka bir yerden tedarik ederiz dedi.
Savunma Sanayi Müsteşarlığı BMC tarafından üretilen kirpi teslimatının yapılmaması üzerine patron Mehmet Emin Karamehmet'e uyarıda bulundu. Savunma Sanayi Müsteşarlığı Kara Araçları Daire Başkanı Levent Şenel, BMC'nin kendilerine teslim etmesi gereken 175 kirpi ve 105 adet 2,5 tonluk kamyonu teslim etmediğini belirtti.
Kirpiyi durdurma, askeri vurdurma.
Terörle mücadelede kullanılan kirpileri 1,5 yıldır beklediklerini ifade eden Şenel, BMC teslimatı yapmazsa araçların başka firmadan tedarik edileceğini söyledi. Türkiye'nin mayına dayanıklı araç üretiminde BMC dışında da seçenekleri olduğunu vurgulayan Şenel, kirpi yapma konusunda başka firmalardan da teklif geldiğini söyledi. Şenel, bir ay içerisinde BMC'nin kirpi teslimatı yapmadığı takdirde diğer firmalarla anlaşma yapılacağının sinyalini verdi.
Kirpiyi durdurma, askeri vurdurma.